Merhaba dostlarım. Bugün size teyp bağlantısı nasıl yapılır bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi bununla ilgili daha önce bir video paylaşmıştım. Lakin video üzerinde şöyle bir durum olmuş. Ben hani direkt kontağa nasıl bağlanacağıyla alakalı anlatım sağlamıştım. Şimdi hem teybin bağlantısı nasıl yapılır? İşte nasıl bağlarsanız kontağa bağlanmış olur. Nasıl bağlarsanız kontağa bağlamadan da kullanabilir durumda olursunuz. Bununla alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi ilk olarak arkadaşlar bakın şu gördüğünüz soketler, bu da sıklıkla soruluyor. Abi ISO soket nedir? ISO soket nedir? Teyip alacağım ISO soketliymiş falan diye. Arkadaşlar ISO soket şudur. Bakın görüntüsü bu şekilde. Bazen böyle birleşik, özellikle arabaların orijinal soketleri ISO soketliyse böyle birleşik konumda olur. Ama normal yeni bir teyip alacaksanız ISO soketliyse genelde böyle ayrı şekilde olur. Yani ISO soket budur. ISO soketlerde bağlantı şekli, kabloların yerleri hepsinde aynıdır. Teyiplerde de ISO sokette olan teyipler sıklıkla piyasada var. O yüzden hani bunların üzerinden anlatma ihtiyacı duydum. Ama bunlar olmadan da nasıl bağlayacağınızı sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar bu kabloların içinde mesela şu iki renkli olanlar, zaten ISO soketin bir tanesi güç, bir tanesi hoparlör bağlantı kablosudur. Şu iki renkli olanlar bakın genelde ne renk olur? Yeşil, mor, beyaz ve gri olur. Bazen böyle farklı renklerde olur ama %80-90 itibariyle yeşil, mor, gri, beyaz olur renkleri. İki renkli olan kablolardır. Çizgili olanları eksidir, çizgisiz olanları artıdır. Çizgili bakın biri çizgi, iki renk var, biri çizgili, biri çizgisiz. Çizgili olanlar eksi, çizgisiz olanları artıdır arkadaşlar. Hani hoparlör bağlantılarını bu şekilde yapabilirsiniz. Hoparlörünüzün artısına gelecek kısım çizgisiz, eksisine gelecek olan çizgilidir. Teyplerin arkasındaki hoparlör bağlantılarını bu soketten yapıyorsunuz. Hani ISO soket yoksa bile dediğim gibi fark mesela şurada göstereyim. Bakın burada da aynı şekilde. Bakın iki yeşil, iki mor, iki beyaz, iki gri. Hani bakın bu kısımda da bunlarda da aynı dediğim gibi <clears throat> çizgisiz olan artı, çizgili olan eksidir. Bakın üzerinde de görürsünüz. Mesela bakın beyaz kablo front left hoparlörün artısı. Bakın üstünde herhangi bir çizgi yok. Bu artı. Bundan bir de çizgili olanı vardır. Aa burada bakın. Bu da eksisi. Neyse bu böyle. Şimdi bağlantıyı yaparken şunu takalım şuraya. Bakın. Sarı olana direkt elektrik gelecek.
Yani kontak kapalıyken de bu sarı olan da elektrik olacak. Siyah olan arkadaşlar bu şase, yani eksi. Sarı olan daim devamlı elektrik, siyah olan şase yani eksi. Mavi olan amfinin tetikleme kablosu, yani amfili bir ses sistemi kullanıyorsanız maviden tetikleme alacaksınız. Kırmızı kablo, gelelim kırmızı kabloya. Arkadaşlar bu kırmızı kabloya normal teyip bağlantılarında bu kırmızı kabloya kontak elektriği gelir arkadaşlar. Kontak kapalıyken elektrik olmaz. Kontak açıldığı zaman elektrik olan bir artı elektrik gelir buna. Bakın tekrar diyorum, kontak kapalıyken elektrik olmayan, kontak açıldığında elektrik olan bir artı kablo gelir bu kırmızıya da. Bu şekilde bağlantı yapılır. Bu şekilde bağlantıyı yaptıktan sonra aracınızın teybi kontağa bağlı şekilde bağlanmış olur. Ondan sonra aracınızda kontağı açtığınız zaman teybi kullanabilir. Kontağı kapattığınız zaman teyp açılmaz. Bu şekilde bağlantı yaptığınızda, yani aslında normal doğru bağlantı şekli bu şekildedir. Ama şimdi şöyle durumlar da olabiliyor. İşte ben kontağı açmadan da teyip dinlemek istiyorum diyebilirsiniz. O zaman da şöyle yapacaksınız. Hani şu sarıya devamlı elektrik gelecek demiştim ya arkadaşlar. Bu sarıyla kırmızıyı birbirine bağlayacaksınız. Sonra devamlı gelen elektriği buna vereceksiniz. Ne olacak? Aracınız kontağa bağlı değil. Aracınızda kontağı açmadan da istediğiniz zaman müzik dinleyebilmek için yapacağınız işlem bu. Bu sarı kabloda devamlı elektrik olmasının sebebi de şu arkadaşlar. Aracınızın teybinin hafızası silinmesin diye. Sarıda devamlı elektrik olacak. Kırmızıda kontağa bağlı olsun istiyorsanız kontak kapalı iken elektrik olmayan, kontak açıldığında elektrik olan kontak kablosunu bağlayacaksınız. Eğer ki ben kontak açmadan da teyip dinlemek istiyorum diyorsanız sarı ile kırmızı kabloyu birbirine bağlayacaksınız. Devamlı elektrik olan artı kabloyu buna bağlayacaksınız. Siyah şaseye bağlayacaksınız. Eğer ki amfili tesisat kullanıyorsanız bu maviden de tetikleme alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bağlantısını yapıyorsunuz. Bu şekilde bağlantıyı yaptığınızda teybinizi düzgün bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu kabloların içinde pembe olanlar olur. Bu pembe olanlar arkadaşlar şeylerde, double teyplerde, indaş teyplerde falan geri dönüş kamerasının tetikleyicisi olur pembe olan kablo. Onun dışında turuncu olan kablo anten kablosu olur. Bunlar da hani mesela bu ise sokette yok ama farklı ise soketlerde bu renk kablolarda görebilirsiniz. O kabloların da işlevi budur arkadaşlar. Onun dışında şimdi şöyle kaba taslak bir teyp bağlantısı yapacak olursak bakın.
Şu siyah artı eksi gördüğünüz gibi bağladık. Ondan sonra kırmızıyı da artı bağladık. Şu an teybimizin bağlantısını yaptık. Bakın. Gördüğünüz gibi teybimiz çalışmaya başladı. Şu an bu kontağa bağlı olmayan, yani şu an ben adaptörle çalıştırdığım için kontak pek mümkün değil. Hani yapılmak isterse yapılır tabii ki ama yani gereksiz bir durum olur. Gördüğünüz gibi sarı ile kırmızıyı birbirine bağladım. Siyahı da artıyı verdim. Teybim çalışmaya başladı. Şuna da hoparlör bağlantılarını yaptığımda hoparlörler de çalışmaya başlar. Aktif bir şekilde kullanılır. Diğer kabloların da detaylarını söyledim sizlere arkadaşlar. Yine bu konuyla alakalı ya da farklı bir konuyla alakalı sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler dostlarım. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.